Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Genshin Impact'te küçük bir gizli görevle karşınızdayım. Yeni Chasm'ın bir görevi kendisi. Map'te konumunu göstermem gerekirse tam bu görmüş olduğunuz uçurumun dibinde bir tane abimiz bekliyor bizi. Buradaki Statue of the Seven'ı ışınlanarak bu şekilde buraya tırmanabilirsiniz kolay bir yoldan. Ve bu uca geldikten sonra da böyle bir abi bizi bekliyor oluyor. Bununla etkileşime geçtiğinizde hiçbir şey olmuyor. Bunun olayı şu. Burada görmüş olduğunuz çiçekleri topluyorsunuz ve burada bir tanesi farklı bir çiçek. Normal az önceki topladığımız çiçeklerden farklı olarak. Bunu aldıktan sonra da buradaki abinin dikkatini çekiyoruz ve bir diyaloğa giriyor bizimle. Diyaloğu bitirdikten sonra küçük bir fight atıyoruz ve bunun ardından da görev gidişatımız devam ediyor. Yine küçük bir diyalogtan sonra buradaki abiye bir tane yumurtamızı veriyoruz ve tekrar bir diyalogla buradaki işimizi bitiriyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey burada aşağı direkt olarak atlamak. Tekrardan buraya geri döneceğiz ama merak etmeyin, zaten oyun sizi görev bitirdikten sonra yukarıya kadar ışınlıyor. İşaretli yere geldikten sonra buradaki farklı bir abimizle tekrardan bir diyaloğa giriyoruz. Ve görevin devamında bizi böyle bir kazı oyununa atıyor. Burada zaten siz normalde de kazı oyunu yapabiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz. Yani görevi almadan da buraya gelerekten 3 tane sandık buradan kazanabilirsiniz bir başarımla beraber. Görevi yaptıysanız da yapmadıysanız da buraya gelip 3 sandığı almayı ihmal etmeyin. Şimdi bizim görevimize gelecek olursak da en sona geldikten sonra buradan üçüncüsünün bir ilerisine gelerek burayı kazıyoruz. Ve inventörümüze bu şekilde bir eşya geliyor. Tekrardan buradaki abimizle diyaloğa giriyoruz. Diyalogta bu kısma geldikten sonra da üsttekini seçin. Sizi direkt olarak zaten dediğim gibi yukarıya ışınlıyor kendisi. Yine buradaki NPC'mizle tekrardan konuştuktan sonra da görevimiz bu şekilde bitmiş oluyor. Çok küçük bir seri zaten, hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Büyük ihtimalle görevin tek zorlayan kısmı sizin buraya kadar çıkmanızdaki macera olacaktır. Videomuz da bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.